Karagöz ile Hacivat. Hay hak! Perde açılıyor Karagöz'üm. Rüzgardandır Hacı Cavcav. Yok Karagöz'üm, oyun başlıyor. İzleyelim o zaman Hacı Cavcav.
De elden bırakmıyorsun ama canım daha fazla sıkmamak için bir şey soramadım.
Sağ olsun Hacı Cavcav.
Fakat merak ettim doğrusu, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Kimsenin yapabileceği bir şey yok.
Allah Allah, başına bu kadar kötü bir şey mi geldi?
Ama
Ne oldu Hacı Cavcav? Kel kafanı bitmedi mi? Bit mi ısırdı?
<clears throat> Değil efendim, sen göbeklenmişsin.
He, tamam anladım. Hadi arabaya binelim.
Beraber arabaya binerek Bursa'yı gezerler.
Beraber arabaya binerek Bursa'yı gezerler.
Son olarak Kaplıca'ya, <clears throat> kapalı çarşıya giderler.
Hacivat'ım bu insanlar delirmiş. Kendi kendilerine konuşuyorlar.
<clears throat> Sen de bir şey bilmiyor musun Karagöz'üm? Telefonla konuşuyorlar.
Telefon da nedir?
Var değil mi?
İstavrit vardı ama alabalık hiç görmedim.
Ne? Neyse sonra.
Bir de ben dolaşayım bakalım neler var diye pazara girdim.
İyi yapmışsın.
Işık kaynağına yaklaştırıyoruz ve uzaklaştırıyoruz. Bakın yaklaştırıyoruz ve uzaklaştırıyoruz. Zaman küçülüyor. Ekrandan uzaklaştığımız zaman büyüyor arkadaşlar. Tamam.
Hocam benim için büyüteceksek şöyle yakınlaştırdığımızda büyüyor hocam.
Hı hı.
Uzaklaştırdığımızda küçülüyor.
Peki başka nasıl büyütebiliriz? Nasıl büyütebiliriz?
Hocam bunu böyle yaklaştırdığımızda cisme ışık kaynağı.
Evet, cismi yaklaştırabiliriz. Yaklaştır cismi ışık kaynağına biraz daha. Şimdi ekrandan uzaklaşın. Bakın yani ekranı hareket ettirmiş olduk şu anda. Ekrandan uzaklaştığımız zaman gölge ne oldu? Büyüdü değil mi arkadaşlar? Peki şimdi bir daha ekrana ikiniz aynı anda yaklaşmaya çalışın. Evet, gölgemiz küçüldü. Ekranımız hareket etsin.
Çünkü biz yapmıyorsak kendin yapıyor. Küçülüyor.
Evet, ekran şu anda ekrana gölgesi düştü bakın. Uzaklaştıralım. Bakın ekrana sığmıyor şu an, değil mi? Tekrar yaklaşsın ekranımız.
Kendini çektim.
Evet. Evet, bakın küçüldü.